Çekim seksen dört. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal.
epa İnci'den yeniden herkese merhaba, sevgiler, saygılar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün neredeyiz Dilek?
Bugün Urla Atatürk Mahallesi'deyiz ve size yine sıfır, çok güzel, denize de çok yakın bir villa tanıtımı yapacağız.
Evet, hava yine harika değil mi? Mart ayında muhteşem.
Muhteşem, evet.
İzmir'e yaz geldi diyor muyuz?
Diyoruz, diyoruz. <laughs>
<laughs> Şimdi Atatürk Mahallesi İskele adıyla bilinirdi daha çok.
Hı hı.
Şu an mahalle olarak Atatürk Mahallesi olarak geçiyor. Kum plajında daha önce çekimlerimiz var.
Hı hı.
Buraya çok yakın bir bölge. En güzel yanı iki dakika bile değil. Yürüyorsun evinden çıkınca burada denize giriyorsun.
Evet, önümüzde neredeyse bir iki ev var, değil mi?
Evet, bir parsel var.
Evet.
O yüzden iki tane ev var.
Hı hı.
Üçüncü ev olacağız. Yani ilk sokak arkada. Hemen arka taraf Karantina Adası. Pek çok videomuza <laughs> geçmiştir, konu olmuştur kendisi.
Konu olmuştur. <laughs>
Evet, bugün hava gerçekten çok güzel.
Çok güzel.
Deniz dümdüz, masmavi.
Hatta biraz önce çok güzel yelkenler vardı ama biz o görüntüyü kaçırdık.
Kaçırdık. Evet, Ahmet'e koş.
Görmenizi isterdik.
Hızlı gelmeni söyledim, gelemediniz.
Evet.
Ben erken geldim.
<laughs>
Keşke ben çekseydim ama o yapacak bir şey yok. Hemen şurada da bir sörf okulu var. Rüzgarlı bir gün. Biraz şu an dindi.
Evet.
Onlar da o fırsatı değerlendirdi muhtemelen.
Bence de.
Sahil bayağı alabildiğine görüyoruz. Ta o bak şeye kadar gidiyor işte.
Tabii.
Karantina Adası'nın girişine kadar.
Yoluna kadar gidiyor.
Böyle kum plajımız komple. Deniz de temiz bir deniz.
Evet.
Ee, girilebilen bir deniz oldukça.
Hı hı.
Güzel bir denizimiz var.
Hatta ben şu anda balıkları görüyorum içeride bak.
Biraz kıyıdan. Şurada karabatak var.
<laughs> Pırıl pırıl.
<laughs> Evet.
Yine Urla'ya yaz geldi. Hoş geldi.
Ya İzmir, İz,
<laughs> Valla ben hafta sonu Ankara'daydım. Bize böyle denize girenlerin resimleri geliyordu. İçim <laughs> parçalandı. <laughs> Çok güzeldi.
ya İzmir'in güzel tarafı. Bir ay kış çekiyoruz.
Evet.
Onlar gerçekten kış oluyor yalnız. Bayağı soğuk oluyor.
Doğru, doğru.
Şimdi mahalle kültürü daha çok. Bizim en güzel evin avantajı tek olması. İkiz bir evde girmeyeceğiz şu an.
Hı hı, hı hı.
İkiz bir ev göstermeyeceğiz. Bölge yapımızda genelde ikiz villayı çok fazla görüyoruz çünkü.
Doğru.
Bunun en güzel tarafı tek oluşu. Hemen ilk sokakta.
Hemen ilk sokakta dedin ev ama hemen bir arkası da zaten ana caddemiz bizim.
Evet. Evet, ana yola çok yakın. Yürüyerek.
Ee, çok fazla alışveriş imkanının olduğu bir caddedeyiz. Keza sağımızda solumuzda butik oteller mevcut.
Hı hı.
İşte marketler, hatta sağlık ocağı, hastane. Çok da uzak değiliz bu mesafelere.
Şş, mesela biz genelde söylüyoruz ya, Urla merkeze on dakikadayız. A- aşağı İskele, eski İskele yolu dediğimiz bu yol e, hemen orada dolmuş otobüs, her türlü imkan var yürüme mesafesinde.
Hı hı. Doğru.
Bence e, hem yaz hem kış yaşanacak harika bir e, lokasyon burası konum itibariyle.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hala şöyle bir algı var. Urla yazlık yer. Hayır, Urla yazlık değil.
Değil.
Urla, evet, Urla yaz kış yaşanan bir yer.
Biz kışın da yaşıyoruz. <laughs> Evet.
Aksine kışın yaşamayan sayısı çok az.
Yok, bence bu Bence bu artık bayağı bir şey oldu canım.
Evet.
Hani eskiye göre bir sahil kasabası şeyini yitirdi.
Değil mi? Yitirdi.
Hatta bayağı kalabalıklaştık. Evet, bu sokakta evimiz.
Hı hı.
Ve hatta şöyle rengarenk sokağa da renk katan bir yapısı var değil mi?
Evet.
Yavaş yavaş ilerleyelim o tarafa doğru.
Hemen sürgülü bir kapımız. Hemen.
Aynı zamanda otopark kapımız tabii ki bu.
<laughs> Evet.
Hı hı.
Yani iki tane aracımızı buraya koyabiliriz.
Hı hı.
Yaya girişimiz e, ve otopark girişimiz. Önce aynen önce onu söyleyeyim.
Nilay'cığım arsamız kaç metrekare?
iki yüz elli altı metrekare arsa içerisinde tek bir villadan.
Hı hı.
Yani dört tarafımız bahçe. Güzel tarafı.
Aslında avantaj, evet, çünkü yapısına baktığımızda çoğu ikiz buradaki, sağımız solumuz hep öyle.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu villanın tek ve müstakil olması, ayrık olması çok büyük avantaj.
Genelde. Hı hı. Yani ikiz yapı çok tercih ediliyor.
Evet.
Haklısın. Böyle tek olması bence de çok güzel. Dediğim gibi dört tarafı bahçe. Özellikle ön bahçe ama bunun mesela istersen arkaya geçelim. Arka bahçesi evet daha keyifli bir kullanıma sahip.
Geçelim yavaş yavaş. Aha. Bu cümle kapısının da böyle hani direkt açılmayışı, camla kapatılmış olması çok büyük avantaj olmuş.
Hı hı.
Ön arkada bahçe çıkışlarımız var teraslardan. Bunlar da çok güzel.
Buraya havuz düşünmüşler, sonra vazgeçmişler. Hani kişi kendi tercih etsin, kullanımında olsun diye.
Yani
Ama çok güzel ağaçlandırmalar, işte limon, evet.
evet, ışıklandırmalar. Limon, oldukça fazla limon ağacı var, bakar mısın?
Fazla. Ben de ona, ondan kaldım. Hepsi limon değil mi?
Evet, hepsi limon bunların ve çok güzel.
Evet. Evet, hepsi limon ağacı.
Yeni sürgünler de vermişler.
Büyüdükleri zaman mis gibi kokacaktır buralar.
Aynen. Doğalgaz hemen, evet.
Doğalgaz bölgede var. Hazır burada bütün altyapısı, her şeyi hazır.
Sadece aboneliğin alınması gerekiyor.
Aynen, tabii ki. Direkt kişinin üstüne alınması açısından onlar alınmıyor tabii ki.
Evet.
Arka bahçe ve ön bahçe kullanımı olarak iki alternatifi var. Kişinin tek olmayışın evin.
Evet, evet. Burası mutfak alanımız. Dolayısıyla direkt arka, hani mutfaktan arkaya da çıkmak söz konusu.
Hı hı. Aynen.
İlla önde oturmak zorunda değilsiniz.
Salondan öne, mutfaktan arka bahçeye.
Aynen. Mutfaktan da arkaya çıkabiliyoruz.
Etrafı mı döneceksin?
Evet, etrafı döneceğim.
Pekala.
Evet, şimdi yavaşça şeye geçelim, ee, içeri.
Tam kapı girişine gidelim. Evet. Dört tarafını döndük. Giriş, ana binaya giriş kapımız. Ee, zaten giriş alanımızın camlamayla kapatılması da güzel olmuş.
Hı hı.
Önce bir içeriye girelim ve kapımızı kapatalım. Peki.
Evet.
Dört oda, bir salon, yüz yetmiş beş metrekare kullanım alanına sahip bir villa gezeceğiz.
Güzel. yüz yetmiş beş net kullanım değil mi?
Evet, net kullanım alanı.
Tamam. Ee, zemin katta ne görüyoruz? Salon, oturma grubumuz, açık mutfağımız, bir e, W C görüyoruz ve merdiven kovanı.
Misafir için W C'miz var.
Bu arada tabii e, gizli aydınlatmalar da güzel olmuş.
Evet. Hı hı.
İlla burada hani tavandan bir aydınlatma kullanmak durumunda da değiliz.
Hı hı. Şimdi ön sokağa bakan zaten cephemiz, ön bahçemiz, geniş bir camlama alanımız var. Salon ve yaşam alanı burası. Hani televizyon için üniteler.
Evet. Ünite.
Açık mutfak ama böyle açık mutfak hissi yaratmıyor insanda.
Hı hı.
Yerden ısıtma olduğu için zaten seramik düşünülmüş. Bu altmışa yüz yirmi büyük olan seramikler tercih edilmiş.
Evet.
Hemen giriş bölümünde bir evet, portmanto.
Portmantomuz.
Burada misafir için bir W C, hemen misafirlerin kullanması için duş yok.
Evet. Hı hı.
Ve güzel bir burada lake beyaz, siyah, evet, siyah çimstone adası olan, yani kadınların en sevdiği, en çok baktıkları yerler.
Ada. Hı hı. Evet.
Mutfaklar, banyolar.
Bu arada bu adanın bir özelliği var değil mi?
Evet, adamız sabit değil.
Evet, hareketli bir ada bu.
Ee, biz bunu aynen dilediğimiz yere e, getirebiliriz.
<laughs>
Ağır tabii bunu, hani bu tarafa da yaklaştırabiliriz.
Evet. Yani sabit olmamasının sebebi aslında biraz da balkon kapısında bize hareket kabiliyeti kazandırması.
Evet.
Çünkü istersek bunu biraz daha ileri alabiliriz, biraz daha sağa kaydırabiliriz.
Hı hı. Tabii tabii.
İstediğimiz gibi kullanabiliriz.
Yani mesela ben buraya yaklaştırırım, oraya masa koyabilirim. Günlük yemek olayını burada halledebiliriz.
Olabilir. Evet, evet.
Biliyorsun bunlar klasik zaten bar tipi sandalyelerle değerlendirilebilir.
Hı hı.
Bayağı dolap alanımız var. Cam alanının olması e, zaten aydınlık katıyor buraya.
Hı hı. Hı hı.
Dediğimiz gibi çim stone siyah tezgah. E, çok kullanışlı.
Şöyle.
Oldukça bence e, kadınların sevdiği tarzda.
Hı hı.
Şöyle, evet, bayağı bol bol dolap var.
Evet, dolap içleri de
Bir de ben mesela mutfaklarda en çok şeyi severim.
pırıl pırıl.
Yani e, köşede gelse mesela bir tek burada var.
Hı hı. Derinliği. Hı hı.
Aynen. Yani şey yok. Nasıl anlatayım? Ulaşamadığımız yer yok mutfakta.
Yok. Evet.
Bazen mutfak kocaman oluyor ama böyle zor ulaşıyorsun onlara. Bunda öyle bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Sadece ankastre ürünler ve buzdolabı alınacak. Sade bir villa.
Evet.
İşçilik çok başarılı.
Evet.
Aslında çok benzer bölgede villa, zaten bu tarz villa görüyoruz. Ama birbirinden ayıran farklar var.
Evet, burada işçilik gerçekten çok başarılı.
Görünmeyen detaylar çok önemli burada.
Hı hı.
Gerçekten yapılan betonarme ve işçilik çok başarılı.
Tabii Nilay'cığım sözünü kestim ama bu arada mesela ada mutfağın altı tamamen dolaplama yapılmış.
Bizler gelip, evet, tabii tabii.
Bu da aslında yani bir mutfak için hani bayanlar çok dağınık mutfak istemezler genelde. Bütün ekipmanı koyabileceğimiz, ayak altından kaldırabileceğimiz, ayak demeyeyim de el altından kaldırabileceğimiz pek çok unsur var.
Haklısın. Ya şöyle, yine birçok videoda da bahsediyoruz artık kimse büfe falan kullanmıyor.
Evet, kullanmıyor.
Annelerimizin büfelerinden yok artık. Televizyon ünitelerimiz var.
Hı hı.
E, mecburen tabii aslında şöyle bir şey oldu. Misafir yemek takımı diye bir şey de kalmadı. Her şeyi kendimize kullanıyoruz. En güzelini yapıyoruz bence.
Bence de.
Evet. Diğer üst kata çıkalım.
Yukarı çıkalım. Hadi bakalım.
Çıkalım. <laughs> Evet. Bu arada tabii e, görünmeyen detayları daha çok söyleyelim. Antrasit e, doğramalarımız ve elektrikli panjurlarımız antrasit tercih edilmiş.
Gizli aydınlatmalarımız gayet güzel olmuş koridorda da.
Hı hı. Şimdi bu katta üç oda var.
Üç oda, bir banyo.
Ee, evet, iki tane arka odamız var.
Sağdan başlayalım mı? Hı hı.
Birbirine metrekareleri yakın. Gördüğün gibi zaten çok ferah. Yani komple cam olması oldukça aydınlık.
Evet.
Yaklaşık bir on dört metrekare odamız var.
Güneşi çok güzel almış.
Çok güzel oluyor.
Ee, evin konumu itibariyle de aslında doğu, batı, güney, kuzey her yerden ışık ve güneş alıyor.
Kesinlikle. Ee, sade kapılarımız beyaz.
Sağ lake.
Mutfakla aynı, evet. Bu oda bir tık daha küçük ama bunun da balkon <clears throat> avantajı var.
Hmm. Evet.
Hı hı.
Bu da güzel olmuş.
Böyle. Evet.
Gene sürgülü. Sineklikler var galiba ve elektrikli panjurlar değil mi?
Onlar da var. Aynen aynen. Aynen.
Hı hı.
Sinekliklerimiz var.
Elektrikli panjurlarımız. Antrasit ve beyazın yoğun olduğu merdivenlerde ve dış e, balkonlarda da krom tercih edilmiş.
Evet. Hı hı.
Bir tek ışıklarımız yok tabii.
Gir bakalım.
Şöyle geniş bir genel banyoya giriyoruz. Yani çamaşır makinesinin burada tercih edilecek. Hemen makine üstü dolaplama, hoş bir ton seçilmiş. Vitra'nın güzel bir lavabosu, armatürleri. Evet. <laughs> Armatürü okuyamadım, gözlerim bozuldu. <laughs> Dur sen Ahmet bir dakika. Şey bu galiba. Gel bakayım.
Bence durma Ahmet, devam et.
Ay. Ay.
<laughs> Sonuçta o bir armatür. <laughs>
Artema'ymış. <laughs> Artema. Gözlük lazım bana artık. Ee, ama bunlar Vitra. Evet, gömme rezervuarlarımız. Şey, hoşuna gitti mi? Ben mesela bazen böyle çok karışan renkleri sevmem ama çok tatlı olmuş değil mi?
Evet. Yok, burada çok güzel olmuş geçişler.
Evet.
Özellikle zemin, dolaplar bence çok şık.
Zemindeki şeyi çok beğendim.
Evet.
Dolaplarla çok uyumlu. Güzel zaten böyle geniş duşakabinler. Bazıları çok dar oluyor. Güzel bir genel banyo.
Evet.
Tabii en güzel kısım ebeveyn odasında.
Ebeveyn.
Güzel geniş bir odamız var. Banyo aynı.
Şimdi, evet, ebeveyn banyomuz aynı.
Gösterebilirsin.
Ee, fakat burada bir detay var. Bu nedir?
Ben biliyorum. <laughs> Dermişim.
Aa, evet, aslında küçük bir giyim odası ya da ardiye gibi, artık nasıl arzu edilirse ihtiyaca göre.
Küçük bir giyim odası. Ya açıkçası şöyle tamamen kapalı bir dolap, yani kapı olduğu için sadece e, ben olsam buraya askıyı yaparım, rafları yaparım, kapak falan kullanmadan dünya kadar eşya, yani kıyafet alır.
Hı hı. Raf ya da ask. Aynen. Aynen. Anladığım kadarıyla yatak zaten başlarındaki prizlerden şu şekilde, yani yatak başı orası düşünülmüş.
Ahmet'in
Gayet güzel.
geniş.
Metrekarenin kullanımı evet çok güzel.
Bir de çok aydınlık bir ferah villa.
Hı hı.
Her odası dört tarafı açık olduğu için zaten her taraftan aydınlık. Her odada ort.
Ee, yerde de mat seramik çok güzel olmuş, farkında mısın?
Evet ve tabii bunların hı hı, büyük olması da altmışa yüz yirmi daha bir güzel gösteriyor.
Parlak değil bunlar. Hı hı. Evet.
Şimdi yerden ısıtmada daha çok tercih ediyorlar.
Doğru.
Isıyı daha iyi geçirdiği için.
Ya aslında temizlik açısından da bence son derece güzel. Benim bu ara senin de öyle yoğun bir alerji krizi yaşıyoruz baharla birlikte.
Ya maalesef. Halı kullanmıyoruz.
E halı, evet halı ister istemez o alerjenleri tetikliyor.
Evet. Biz bu sürekli şey alerji halindeyiz. Yani ses tonumuzun zaten sebebi hele havalar ısınmaya başlayınca direkt hapşırık krizine başlıyor bizde.
Hı hı. Evet.
Ee, maalesef evet halı kullanmıyoruz.
Eğer önümüzdeki bina böyle kalacaksa deniz manzaramız bile var.
Evet evet <laughs> kesinlikle.
<laughs> Aralarda.
Ben sana onu yukarıdan göstereyim, hadi gel.
<laughs> Aralardan.
<laughs> Yukarıdan göstereyim. Şurayı kapattık.
Hı hı. Evet.
Yavaş yavaş geliyoruz tabii ki.
Geldik. Ay çok şirin olmuş burası.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Dördüncü odamız tabii ki.
Bu yüzde otuz üç çatı eğimi yararlanılmış ve resmi, değil mi?
Ay, altı elli yükseklikte resmi, aynen.
Evet.
Ee, çatının tabii sonuna kadar giden bölümü tamamen bir depolama olarak e, kullanılabilir.
Aa, süper.
Tabii burada da banyolu bir oda olarak düşünebiliriz. Banyomuz yine aynı.
Evet.
İstersen bir aç şöyle Çatı odaları da güzel oluyor.
Bakalım. Aa, çok şirin olmuş bence burası da, evet.
Aşağıdakinin daha minimal hali.
Hayır, daha e, şey bekliyordum, e, ufak bekliyordum.
Hmm, geniş.
Bayağı güzel olmuş burası.
Aynen, aynen geniş.
Tamam. Saklambaç oynamak istersen şuraya saklanabilirsin.
Aa, önüm ar
Ben de bağırırım. Rapunzel, Rapunzel neredesin?
Önüm arkam sağım solum sobe saklanmaya nebe.
<laughs> Çıkalım mı dışarıya?
Yani ebeveynler de tercih edebilir çünkü teras çok güzel.
Vay! Çok güzel, çok keyifli.
Hava, hava zaten müthiş. Ben şurayı tercih ediyorum tabii.
Değil mi?
Manzara çok güzel.
Çok güzel.
Kalabak tarafı tabii o taraf.
Bir de mis gibi havadar. Bakar mısın?
Harika.
Burası akşamları da çok güzel olur.
Yani terasın büyüklüğü falan çok iyi.
Esintisi. Evet.
Hani rahatlıkla böyle koltuklar, salıncaklar burada tercih edebilirsin.
Değil mi? Evet.
Güneşlenebilirsin şezlong koyup kimse görmez sizi burada. Hiç kimse görmez.
Hatta böyle ufak bir desk bile yapılabilir. Hani mutfak gibi böyle.
Çok güzel.
Değil mi? Lavabo falan.
Yapılabilir dışarıya zaten hani musluk falan orada olduğu için yapılabilir.
Ha, küçük bir şey. Evet.
Ben burayı tercih ediyorum. İstersen seni böyle alayım.
Peki. Al.
Gel böyle yanıma gel.
Geldim.
Ben bu manzarayı beğendim. Bilmiyorum hani burası benim hoşuma gitti.
Benim için sıkıntı yok.
<laughs> Nasıl buldun?
<laughs> Benim de hoşuma gitti.
Keyifli bir villa değil mi?
Güzel. Çok güzel.
Çok ferah, çok sade.
Hı hı. Evet, sade.
Ama önemli olan burada şu detay var. Çok titiz. Çok titizlikle yapılmış.
Ee, ben şöyle söyleyeyim sana. Sade evleri daha çok seviyorum. Niye biliyor musun? İstediğin gibi oynayabiliyorsun.
Ki, tabii ki.
Her konsepte uydurabiliyorsun sade evi.
Her şeye uyabilir. Burayı hani klasik de döşeyebilirsin, modern de döşeyebilirsin.
Hı hı. Evet.
Ee, her şeye uygun.
Her ne kadar görüntü modern gibi dursa da
Bir de ben şöyle bir fikrim var. Sen de katılır mısın bilmiyorum ama denizde birinci sınıf ev tabii ki muazzam bir şey. Çok güzel bir şey.
ama rutubet.
Onun tartış, tartışmayalım ama bu evin avantajı yani şu evlerin varlığı bu tuzu kesiyor.
Evet.
Yoksa bu camlar falan her gün tuz temizlersin camlarda ve
Tabii tabii. E bir de ister istemez korozyona sebep oluyor. Yani o o yüzden avantajlı bir konumda.
betonarmenin ömrünü azaltıyor otomatikman.
Aynen.
Ee, o yüzden bir ilk sıra olmayıp hani yürüyerek şuradan denize gitme fikri bence çok daha güzel. Bizim buranın rüzgarı da meşhur biliyorsun.
Evet.
Hem o rüzgarı biraz kesmiş oluyor hem de o erozyon dediğin, erozyon değil mi?
Evet. Evet.
Erozyon, korozyon, <laughs> erozyon neydi?
Korozyon.
Erozyonu anlat.
O toprak kayması. <laughs>
Toprak kayması doğru. O nereden geldi aklıma?
Bilmiyorum.
Benim öyle geliyor aklıma bazı şeyler. Evet, evet.
Bilmiyorum.
Abi işte oluyor.
Allah'tan çelik konstrüksiyon değil.
Evet, evet. Onu ben söyleyemiyorum yani biliyorsun. Böyle bazı kelimeler bende yok. Niye bilmiyorum.
Elektrik.
Hayır elektrik değil, ben neyi söyleyemiyordum? Onu bıraktık ya söylemeyi artık.
<laughs> Bilmem ki.
Ben hep ben hep söyleyemiyordum ya. Her videoda da söylüyordum ama ısrarla ama söyleyemiyordum. Neydi benim?
Geriye dönüp izlemek lazım, bilmiyorum.
Benim neydi o kelimem ya?
<laughs>
Aa, çok ilginç.
Evet, ne yapıyoruz?
Neyse. Ee, bir durdursana, bir saniye durdur.
A few moments later.
Yani Ahmet'e kamerayı kapattırdım çünkü buldum. Oksijen diyemiyorum.
Bir daha.
<laughs> Ya tamam, dalga geçmek yok.
Bak tek tek. Oksijen.
Oksijen.
Jan yalnız. <laughs> Jen.
Hijyen. Ya ne yapayım işte ya, böyle garip yani.
Neyse işte bol oksijen alıyoruz.
Çok kitap okudum çocukluğumdan beri.
<laughs>
Çok kelime haznemin geniş olduğunu düşünüyorum ama bazı kelimelere çok ilginç dilim dönmüyor benim. <laughs> Bilmiyorum neden.
Yapacak bir şey yok. Bol oksijen diyoruz. Aa, söyledim.
Tamam.
Şimdi kapanışa geçebiliriz.
Evet.
Ben e, çok güzel bir villa. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Satılık bu villamız. Biz böyle videonun sonunda söylüyoruz ki dalıyoruz çünkü tamamen doğaçlama çekiyoruz bütün villaları.
Evet.
Öyle profesyonel şeyimiz hani çok fazla değil de daha doğal takılıyoruz. O yüzden aynen.
Yani biz müşteri olsak bu eve girdik, nelerle karşılaştık, nelere baktık.
Nelere bakıyoruz? Aynen neye bakıyoruz?
Evet, yani kromlar çok başarılıydı gerçekten.
Onlara bakıyoruz.
Doğramalar son derece iyi, İşçilik mükemmel, pürüzsüz bir işçilik var.
İşçilik. Lokasyon çok iyi.
Evet, evet, evet.
Çok rahat bir noktada. Herkesin rahatlıkla, arabasız da burada yaşayabilirsin.
Evet, evet, evet.
Araban şart değil. Bir motor al, yaşa git <laughs> elektrikli motorla. Öyle bir yer.
Ya da bisikletle. Evet, bence de.
Bisiklet. Evet, kesinlikle.
Son derece rahat ve keyifli bir ev. Alıcısına hayırlı olsun. Ne diyelim ki? Biz sadece aracıyız.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Ama bu ve benzeri talepler için bizi arıyorsunuz.
Evet, o da kesinlikle. Ve sayfamızı takip edip lütfen yorum yapın, beğenin, abone de olun.
Abone olun.
Görüşmek üzere.
Sevgi ve saygıyla kalın.
Kendinize iyi bakın. epa İnci'den sevgiler ve saygılar.
Hoşça kalın.